arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu satın Güzeller güzeli başarılı oyuncu. Ayça Ayşın Tron'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Çünkü hiç benden bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Kanalım, izleme <laughs>